Allah imsak demek, imsak artık kendini tutmaya başlamak demek. Emseke, imsak o demek yani. Tutmak. Tutuyorsun artık o yasakların başladığı an. İşte o an ne zamandır? Onu, evet, başlangıç, orucun başlangıç noktası.
Başlangıç noktası yani.
Bir şey daha söyleyeyim. Her oruca her gün niyet etmek lazım. Her oruca hani şöyle de işte fetvalar veriliyor. İşte bunlara da sadece gülüyorum yani. Ramazan'ın başında bütün Ramazan'a niyet etsek olur mu? Olmaz. Yani her bu günlük ibadettir. İbadetin o günü o günle sınırlı olduğu için onun niyeti o gün yapılır.
Peki bunu sözlü mü yapmak zorundayız?
Yok, onun sözlüğe gerek yok.
Evet, sözlü. Ama yani onu işte yani o bilinci taşımak.
O bilinci taşımak lazım. O bilincin en iyi taşınması zamanı da işte bu sahur vakitleridir. Sahur vakitleri aslında oruca bilinçli başlama, bir ibadete bilinçli başlamayı bize kazandırır. Yani sahura kalkmanız işte o niyettir yani. Onu kendisini bir daha kelimelerle dile getirmenize lüzum yok. Yani bir adam buradan çarşıya çıkıp giderken ya Rabbi niyet ettim çarşıya gitmeye demez zaten. Çıkıyorsun. Sahura kalkmak işte o demektir zaten. Niyet o.
Normalde gece o saatte kalkmıyorsun, o saatte bir şeyler yemiyorsun ama o gün oruç tutacağın için o sahur vaktinde kalkıyorsun ve işte şeyler yiyorsun.
Heh. Bunları yapıyorsun. Heh. Onlar niyet işte.
Evet.
Onun önemi bir ibadete uyanık başlamayı size, bilinçli başlamayı size öğretir.
Farkındalık içinde.
Farkındalık ortaya koyar. Şimdi Kur'an Bakara suresi 187. ayetinde bu imsak dediğimiz vaktin neresi olduğunu söylüyor. Diyor ki yani neden tartışıyorlar? Niye bu kavgalar yaşanıyor? Ben bunu bir türlü anlamıyorum. Allahu Teala peygamberimizin döneminde müminlere, ilk müminlere, ilk nesil, ikinci, üçüncü, beşinci nesil müminlere, hepimize hitaben diyor ki ve külü veşrabu hatta yetebeyyene lekümul haytul ebyadu minel haytul esvedi, beyaz iplik siyah iplikten apaçık ortaya çıkıncaya kadar. Bu beyaz iplik siyah iplik, bildiğimiz beyaz iplik siyah iplik olamaz. Çünkü ayetin devamında diyor ki bu beyaz iplik ve siyah iplik minel fecri, fecirden oluşan, yani sabah ışığın doğması, ışığın görünmesi zamanında bir beyazlık ve bir siyahlık. Doğu tarafına baktığınız zaman her tarafın beyazlaması değil, yani ortalığın aydınlanması değil. Fecir, fecir, feccere, yüfecciru, tefcir, fışkırmak demektir. Fecir de sabah doğu tarafından bir ışığın görünmesidir. İşte o ışık göründüğünde o artık ışığın beyazlığı, beyaz ipliği, gecenin karanlığında siyah ipliği ifade eder. O işte o zaman imsak dediğimiz zamandır.
Bu hocam sizce vurgusu da bulunduğunuz yere göre o zaman.
Yetebeyyene leküm diyor işte zaten. Sizin için tebeyyün edinceye kadar, Berraklaşıncaya kadar.
Dolayısıyla herkes bulunduğu yere göre bunu zaten belirleyecek.
Değil mi? Yani şimdi burada fecri bakayım derken işte Van'daki, Hakkari'deki, Ağrı'daki vatandaşla aynı dönemde değiliz. Bu dünya işte yuvarlak. Dönüyor işte böyle her tarafta fecrin ne zaman ışıyacağına dair zaman farklıdır kardeşim. Ama bunun imsak dediğimiz şeyi kavgaya dönüştürmenin lüzumu yok. Doğu tarafındaki ışık fışkırması, o ışık gündüzün beyazlığını, karanlık da gecenin siyah ipliğini temsil eder.
Temsil ediyor.
O zaman başlar. İşte imsak o. Orada başlar ki o aynı zamanda da sabah namazının kılınabilme başlangıcıdır o.
Fecir vakti
Fecirdir. Zaten fecir sabah namazının adı da odur. Dolayısıyla o zaman öyle bir doğru bir zamanda olunması lazım ki yani yemeği bitirme zamanı ayrı, namazı kılma zamanı ayrı değil. Yani yemeği içmeyi kestiğiniz işte o imsak vakti aynı zamanda sabah namazı vaktinin girdiği başlangıcıdır.
başlangıcı.
Orada sabah namazı da kılınır. Ne milleti gecenin bir yarısında oruca başlatmak doğrudur, ne de gündüz her taraf aydınlanmış olan zamana kadar milletin yemek yemesini efendim sağlamak doğrudur. İkisi de yanlıştır bunları.
Yani buradaki bir sıkıntı da herhalde şu hocam, anladığım kadarıyla, yani namaz, sabah namazı, yani fecir vakti, yani fecir denen girmeden ezan okunduğu zaman bu sefer erken namaz kılınması gibi bir durum söz konusu oluyor ki o hani fazladan oruç tutmaktan daha da sıkıntılı bir şey.
Tabi gece namazı kılıyor. Evet, sabah tehlikeli.
Ama tabii Rabbimiz onu kabul eder etmez, o bizim bilebileceğimiz bir şeydir ama hani bu anlamda en azından tam o sizin ifade ettiğiniz gibi o ışıkların verildiği, yani artık yemeğin içmenin kesildiği vakitten sonradır ki sabah namazı girer ve o zaman kılınmalıdır diyelim.
Evet, öyle.
Biz üstümüze düşeni yapalım, söyleyelim artık takdir insanların.
Tabi kim ne davranacaksa kendisi bilir. İftarsa, iftar fıtratla alakalı bir kavramdır. İftar işte fıtrata dönmek. Fıtrat nedir? Yeme içmenin serbest olmasıdır. O iftar işte o fıtratımızın bizi yeme içmeyle buluşturduğu zamandır. O demin okuduğum ayetin devamında sümme etimmus siyame ilel leyl kaydı vardır.
Evet.
Yani orucu geceye tamamlayın.
Geceye kadar.
İşte dini literatürde gece güneşin batmasıdır.
Hocam astronomik olarak da öyle aslında.
Öyle.
Yani din literatürde de öyle, dediğiniz gibi astronomik olarak da öyle. Güneşin batması gecenin başlangıcıdır.
Evet, öyledir. Zaten o anda Güneş battığında en parlak yıldızların bir tanesi, birkaç tanesi görülür zaten. Gecenin en önemli sembollerinden biri yıldızın görünmesidir. Yıldızın ilk görünme anı güneşin batmasıdır. Bu literatürde güneşin battığı o an gece başlangıcı demektir. Oruç da o zamana kadar tutulur. İşte iftar demek yeme içmenin serbest olduğu, fıtratla buluşma zamanı demektir. Kur'an ona gecenin başlangıcı der. Gecenin başlangıcı da güneşin batması anıdır. O iki dönem arasında insanın kendisini belli ihtiyaçlardan uzak tutarak ortaya koyduğu işte o duyarlılığa biz oruç diyoruz. Savum kelimesi, sıyam kelimesi, o da kendini tutmak demektir aynı zamanda.
Evet.
Yani yeme, içme ve cinselliklerden uzak durmak kendini tutmak demektir. Siz kendinizi o tür şeylerden tutmayı başarırsanız oruç da sizin aklınızı, zihninizi, beyninizi, dimağınızı yanlış şeylere düşmekten kurtarır.